Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere koordinat botu kurmayı göstereceğim. Bedava bir şekilde paylaşıyorum bu arada. Rahat veya herhangi bir şey diyenler için de VirüsTotal linki koyar mıyım bilmiyorum. Ya indirmek zorunda değilsin zaten. Bedava paylaşıyorum. Bu örnek hesaplarınızı bu örnek dosyaya giriyorsunuz. Veya işte şimdi size göstereceğim. Hesap ismi buraya, şu tırnakların arasına, koordinatlar ise buraya. Şu şekil kapatıyorum burayı. Database'e giriyorsunuz. Bu örnek dosyayı database'e dolduracaksınız bu arada. Bu böyle oluyor ama fark etmez. Attığım gibi de olur. Şurayı kapatalım. Şimdi botu config.json'dan doldurmanız gerekiyor. Bir dakika. Şimdi burada token'i girmeniz gerekiyor. Ben hemen bir tane bot seçeyim şuradan. Şunu seçelim. Token'i resetleyelim. Token bu. Bu arada bu 3 tane ayarı açmanız lazım. Yoksa bot çalışmaz. Haberiniz olsun. Hadi şu token'i buraya giriyorsunuz. Bu iki tarafa da bir dakika. Bir tane rol yapıyorsunuz. Bot kullan ve hesap sil diye. Bot kullan için perm'i veriyorsunuz. Hesap sil için de aşağıdaki delete perm'e basıyorsunuz. Ya bu size kalmış. İsterseniz aynı rol, isterseniz farklı rolü. Ben aynı rolü yapıyorum şimdilik. CTRL S yapıp kaydediyoruz. Şimdi botu davet edelim. Auth 2'ye gelip bot administrator. Şu kod şeyi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz herhangi bir yere. Fark etmez. İster Google'a ister buraya. Ben botu hemen şuraya ekliyorum. Şimdi bot aktif değil. Hemen aktif edelim. Botu modülleri indirmeniz gerekiyor. Botun çalışması için node.js'yi kurmanız gerekiyor bu arada. Burada not var. Hemen install'ı açıp indirebilirsiniz modülleri. Ben şu an indirili olduğu için indirmiyorum. Start'a basıp botu açıyorsunuz. Evet. Şimdi slash koordinat bul. Mesela ilk harf büyük olacak, kodda öyle olduğu için. Bu X ve Y olduğuna bakmayın. Normalde Z ve Y olması gerekiyordu da ben yanlış yapmışım. Şu şekil. Gördüğünüz gibi en kısa mesafeyi gösteriyor. Bir tane daha deneyelim istiyorsanız. Ya da koordinat bul. Astra. Dur, fazla oldu, o kadar da değil. Heh. Şu şekil mesafe 14.000 falan. Burada her şey görünüyor. Slash bilgi ile botta kaç tane hesabınız olduğunu görüyorsunuz. Slash hesap sil ile hesap sil kullanıcı adı. Şuraya siliyorsunuz. Ama bu hesap otomatik silmiyor. Botu ya bu database'den siliyor. Ama silinmesi için şey yapmanız. Botu kapatıp açmanız gerekiyor. Yoksa görünmüyor şu şekil. Bakın aynısı görünüyor.
Botu almak için discord.gg soekip gelebilirsiniz. Açıklamada yine var. Koordinat botu odasında paylaşılmış olacak. Her neyse, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.